b2bNet eğitim videolarına hoş geldiniz. Bu eğitim videosunda bayi oluşturmayı ve bayilerin sisteme giriş yaparak kendi cari hareketlerini görme, sipariş verme ve diğer hareketlerine ilişkin detayları aktaracağız. B2bNet'te bayi oluşturmak için mevcut carilerinizden istediklerinizi seçerek seçtiğiniz carilere bayi yetkisi verebilirsiniz. Eğitim videomuzdaki bayi oluşturma örneğimiz için öncelikle yeni bir cari oluşturacak ve bu cariye yetki vereceğiz. Cari oluşturmaya ilişkin detayları anlattığımız videomuza yukarıda açılacak karttan ulaşabilirsiniz. Biz burada yalnızca isim, soyisim ve e-posta adresi bilgilerini ekleyerek hızlıca bir örnek cari oluşturup kendisine bayi yetkisi tanımlayacağız. Eğer carinizin iskontosu varsa diğer bilgiler kısmından cari iskontosu tanımlayabilirsiniz. Cari iskontosu tanımlarsanız bayiniz giriş yaptığında sizin belirlediğiniz fiyatlar üzerinden işlem gerçekleştirebilir. Şimdi carimizi kaydedelim ve sol menüde yer alan kullanıcı butonuna gelip kullanıcı ekleye tıklayalım. Açılan sayfada kullanıcı tipi kısmını bayi olarak belirleyelim ve ilgili cari hesabı seçin kısmından bayi yetkisi vereceğimiz carimizi bulalım. Bu kısımdan yeni oluşturduğunuz veya daha önce oluşturmuş olduğunuz herhangi bir carinizi seçebilirsiniz. Burada seçeceğiniz carinin e-posta adresinin doğru olması gerektiğinin altını çizmek isteriz. Çünkü bayi kendisine gelecek olan davet linkine tıklayarak kendi şifresini tanımlayıp sisteme giriş yapacak. Eğer carinizin e-posta adresinde bir yanlışlık varsa yine buradan düzeltebilirsiniz. Aşağıda yer alan kullanıcı verileri kısmından isterseniz ilgili bayiye özel depo seçebilirsiniz. Eğer bunu yaparsanız cariniz yalnızca kendisine özel açılmış olan depodaki stokları görebilecektir. Aynı zamanda cariye özel banka veya kasa hesapları oluşturabilir. Böylece yetki verdiğiniz bayinizin tüm hesap hareketlerini bu hesaplar üzerinden takip edebilirsiniz. Biz şimdilik bunlara dokunmadan ve bayimizin yetki tanımlarını da değiştirmeden kaydet butonuna tıklıyoruz ve seçili carimize bayi giriş yetkisi veriyoruz. Carimizin bayi olarak giriş yapabilmesi için öncelikle kendisine gönderilen davet e-postasına tıklaması ve kendi adına bir şifre oluşturması gerekiyor. Bu alandan carinizin bayi girişini kabul edip etmediğini de takip edebilirsiniz. Şimdi bayi yetkisi tanımladığımız carimizin gözünden bakalım ve davet maili gönderdiğimiz e-posta adresine girerek kendi üzerine düşen işlemleri nasıl yapabileceğine bir göz atalım. Carimiz kendisine ulaşan e-postadaki daveti kabul et butonuna tıkladığında web tarayıcısında bir sayfa açılacak ve buradan kendi şifresini oluşturarak sisteme giriş yapabilecek.
Bayiniz sisteme giriş yaptığında gördüğünüz gibi soldaki menüde yalnızca yetkili olduğu kısımları görecek. Örneğin hesap ekstresine tıkladığında yalnızca kendi hesap hareketlerini izleyebilecek. Aynı şekilde stok butonuna tıkladığında ise sizin ona gösterdiğiniz stokları canlı olarak görüntüleyebilecek. Eğer carinize özel fiyatlar tanımladıysanız burada yalnızca kendisine tanımlı fiyatlar üzerinden satın alma yapabilecek. Cariniz buradan dilediği ürünü sepetine ekleyerek sipariş verebilir veya bunun yerine hızlı sipariş ekranına girerek stoğunuzda yer alan ürünleri farklı listeleme biçimlerinde görüntüleyerek ya da arama kutucuğunu kullanarak seçebilir ve hızlıca sipariş oluşturabilir. Aynı zamanda seçili ürünlere tıklayarak ya da listelenen ürünler üzerindeki miktar kısmında değişiklik yaparak sipariş verebilir. Şimdi bayi yetkisi verdiğimiz carimizin hesabından kendi hesabımıza dönelim ve bayimizin hareketlerini kontrol edelim. Kullanıcı butonuna tıklayarak kullanıcı listesi kısmından bayilerimizi kontrol edebiliriz. Gördüğünüz gibi davet gönderdiğimiz kullanıcı şu an sistemde çevrim içi olarak, yani sisteme giriş yapmış ve aktif şekilde işlem yapıyor olarak görünüyor. Şimdi sipariş penceremizi açalım ve bayimizin hareketlerine göz atalım. Bayimizin siparişi buraya düşmüş ve onay bekliyor olarak görünüyor. Sağ tarafta yer alan büyüteç ikonuna tıklayarak siparişin detaylarına ulaşabilir, gelen ekrandan siparişi düzenleyebilir, faturalandırabilir veya silebiliriz. Eğer siparişimizi faturalandırırsak bunun cari hareketleri anında işlendiğini görebiliriz. Fatura oluşturma, fatura tahsilatı ve faturalandırmaya ilişkin detayları anlatmış olduğumuz videomuza yukarıda açılacak olan karttan ulaşabilirsiniz. Şimdi yeniden bayi yetkisi verdiğimiz carimizin ekranına dönelim ve carimizin bu ekranda neler görebildiğini kısaca özetleyelim. Yetki verdiğimiz carilerimiz stok alanından kendilerine özel olarak tanımlanmış fiyatlardan stokları canlı olarak görebilir, sipariş verebilir, kendi hesap ekstrelerini takip edebilir, bu ekstreleri PDF olarak indirebilirler. Dilerseniz bayilerinize farklı oranlarda iskontolar uygulayabilir, farklı depolar üzerinden ürün gösterimi sağlayabilir ve hesaplarını farklı banka veya kasalar üzerinden kontrol edebilirsiniz. Aklınıza takılan bir şey olursa bize destek ekibimiz üzerinden ulaşabileceğinizi ise tekrar hatırlatalım. Bu videoda bayi oluşturmayı ve bayilerin sisteme giriş yaparak kendi cari hareketlerini görme, sipariş verme ve diğer hareketlerine ilişkin detayları görmüş olduk. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek üzere.